Dijimos Teknoloji kanalından merhaba. Shadow Defender uygulamasını pasif hale getireceğiz. Ekranınızda eğer şu butonu ve ekranınızın sağ alt köşesinde şu simgenin mavi olduğunu görüyorsanız, Shadow Defender simgesinin üzerine geldiğinizde Shadow Defender yazısını görürsünüz. Shadow Defender mavi ise Shadow Defender uygulamanız aktif durumdadır ve bilgisayarın üzerinde değişiklik yapamazsınız. Bunu şimdi pasif hale getireceğiz. Simgenin üzerine çift tıklıyorum farenin sol tuşuyla. Evet dedik. Varsa parolamızı yazıyoruz. Shadow Defender penceresindeyken Mode Setting sekmesinden Exit All Shadow Mode butonuna tıkladığımızda karşımıza bu pencere gelecek. Bu pencereye OK dediğimizde bilgisayarımız kendini yeniden başlatacak ve Shadow Defender pasif hale geçecek ve bundan sonra artık bilgisayarınızda istediğiniz değişikliği yapabilir, istediğiniz programı kurabilirsiniz. Bilgisayarımız yeniden başladı, açıldı. Şimdi bilgisayarımızın sağ alt köşesindeki Shadow Defender simgesinin bu şekilde sarıya döndüğünü görüyorsanız işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirmişsinizdir. Bundan sonra bilgisayarınızda istediğiniz gibi kalıcı değişiklikler yapabilirsiniz.
Videoyu faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.